Türkçe artık bir dünya dili.
Amca gevrek alabilir miyim?
Buyur evladım.
Siftahı benden, bereketi Allah'tan.
Samimi, tanıdık, gönülden. Ama bir o kadar da bizden.
Rastgele abi. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Verilmiş sadakan varmış.
Sevgiyle buluşuyoruz, sevgi diliyle konuşuyoruz.
Türkçe olimpiyatlarının hikayesi bu cümleyle başlıyor. Sevgiyle buluşuyoruz, sevgi diliyle konuşuyoruz. Bu, dünyanın dört bir yanından gelen Türkçe sevdalılarının destansı hikayesi. Aslında bu, tertemiz Anadolu insanının samimiyetinin neler yapabileceğinin hikayesi. Bu öğretmenlerin bahçıvan titizliğiyle yetiştirdiği, anlamsız düşmanlıklara fersahlarca uzak duran bu yeni nesil, yeni dünyanın türküsünü artık Türkçe olarak haykırıyor tüm dünyaya.
Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz.
Yedi yıldır Haziran ayının başlarında tatlı bir huzur kaplıyor tüm Türkiye'yi. Sıkıntılı gündemlerin içinde bambaşka bir gündemle serinliyor ülkenin havası. Gündem Türkçe olimpiyatları oluyor.
Türkiye'nin şu günlerde biraz şaşkınlık, biraz merak, biraz da hayranlıkla izlediği
Türkçe olimpiyatlarının konukları burada. Tam
yüz on beş ülkeden dünya çocuklarını ağırlayan
Ankara'ya gelen yedi yüz öğrenci
bugün Ankara'nın ağır siyasi havasına renk kattılar.
Mozambik'ten Bangaina.
Bongaya, Bongayona.
Bangayana.
O günlerde yurdumuzun dört bir köşesindeki herkes Sivas'ın yollarındaki Mozambikli çocuk söylüyor, duydun mu?
Haydi Türkiye, elleri görmek istiyorum. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuran, ölüm gitmez zoruma vay.
Dört yaşındaki siyah kızları seyrettin mi? İstiklal Marşı'nı ezbere okuyorlar. Hem de on kıtasını birden. Vano diye Gürcü bir çocuk var. Şehitlerimizi anlatıyor bize. Bizden daha yakın.
Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrun bir tabuta koyulur. Üzülme annem.
Bütün ayrımlar, fikri uyuşmazlıklar ve şefkatsizlikler bir kenara bırakılıyor. Milletimiz kadirşinaslık hisleriyle dünyanın dört bir yanından gelen Türkçe sevdalılarına sarılıyor.
Burada gördüğümüz ve anlamamız gereken bir tek şey var. Birbirimizi sevmek için çok neden var. Bir sürü neden varmış. O yüzden Türkçe olimpiyatları bu açıdan da çok önemli.
Ne kadar da ihtiyacımız varmış bu muhabbete, samimiyete ve de hoşgörüye sözleri duyuluyor koridorlarda, makamlarda, odalarda. Hiçbir yabancı lider onlara böyle samimiyetle ve sevgi dolu sarılmamıştır yorumu duyuluyor ta uzaklarda bir yerlerden. Bu kucaklayış bütün Anadolu'yu, bütün dünyayı, bütün insanlığı aynı samimiyetle kucaklamanın sembolüydü aynı zamanda.
Kol bastıyı izleyince, ondan önce o delikanlıyı ve diğerlerini özgüven içerisinde dinleyince, kızlarımızı o özgüven içinde dinleyince, gerçekten orada da yine duygularımız depreşti ve şahsen gönlümden evet ağlamaklı oldum.
Dünya Türkiye'yi konuşuyor. Konuşurken sevgi dilinde buluşuyor.